Aracınızda nasıl bir sorun var?
Abi araba gitmiyor.
Araba gitmiyor mu? Allah Allah. Çok açıklayıcı oldu. Teşekkür ederim. Hemen kaputu kaldıralım arkadaşlar. Araba niye gitmiyor? Ben de anlamıyorum ki.
Bunu çözersin değil mi?
Evet patronum, biliyorsunuz ki ben çok iyi bir teknisyenim.
Sana güveniyorum.
Ne yapacağız burada arkadaşlar? Bu motorda nasıl bir sıkıntı var? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Yemin ederim anlasam keşke.
Çalıştırıyorum gitmiyor.
Çalıştırıyorsun gitmiyor mu? Allah Allah ya. Dur bir de ben bakayım. Ana vallahi çalışmıyor arkadaşlar. Dur ben birkaç tane ayar yapacağım. Ondan sonra çalıştıracağım bu arabayı, tamam mı?
Sana güveniyorum abi.
Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle şöyle. Allah dur lan, motoru kırdım. Motorda sıkıntı olabilir arkadaşlar. Motoru tekrardan yeniden takmamız lazım.
Eyvah.
Tamam tamam dur, sakin ol. Motorda sıkıntı olmayabilir. Bekle.
Arabanın triger kayışını kontrol ettin mi?
O ne demek abi? Patron evet tabii ki de kontrol ettim.
Sorunlarına bir göz at. Belki motor değişimine gerek kalmaz.
Evet doğru söylüyorsun. O zaman diğer parçalarına bakayım. Vallahi anlamıyorum arkadaşlar ama bir şeyler yapacağım. Şurada herhalde şöyle şöyle. Hadi hadi. Şu anda olması lazım arkadaşlar. Bir tekrar çalıştırır mısınız? Oh, eyvah.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Hayır, arabam gitti.
Arabam mı gitti?
Kovuyorum seni. Sen nasıl bir teknisyensin?
Ha, tamam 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 gidiyorum tamam be. Allah Allah, zaten bu işten bir şey anlamıyordum. Parası için çalışıyordum. Al kıyafetlerini de boşuna çal. Al bunu da. Ne bu böyle? Bu ne? Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Of arkadaşlar kovuldum işten ya. Şuna bakın. Abi benden araba teknisyeni falan olmaz arkadaşlar. Benden olsa olsa çöpçü olur. Ne yapacağım Ferited ailesi? Çok fakirim. Bayağı da borçlarım var. Borçlarımı ödemek için para kazanmam lazım. Eğer para kazanamazsam arkadaşlar borçlar kapıma birikecek. Ben ne yapacağım daha sonra?
Aa, aşkım çok erken geldin.
Evet babacığım, ne oldu? Patron tatil dedi, ben de erken geldim ondan dolayı.
Aa, tatil mi?
Evet tatil verdi. Ne yapalım işte, patron arada sırada böyle iyilikler yapıyor. Aa, çok iyi babacığım. Heh, aynen. Acilen iş bulmam lazım arkadaşlar. Yoksa borçlar kapıda. Harbiden arkadaşlar sıkıntı büyük. Aa, kapı çalıyor.
Aşkım kapı. Ben açayım mı?
Yok sen açma örümcek kız, ben açarım. Kim o? Ha? Abi selamlar.
Ben MC Bank'tan geliyorum.
MC Bank mı? Hoş geldiniz. Çay kahve istiyor musunuz?
Bayağı bir birikmiş borcunuz olduğunu gördüm.
Birikmiş borç mu? Yani nerede, ben göremiyorum biriken bir borç.
Ne yazıyor burada?
Bakayım arkadaşlar. 52 elmas, 12 zümrüt, 35 altın ve 2 rubi mi? Son ödeme tarihi bugün.
Bugün ödemeyi düşünüyor musun?
Bir gün daha verseniz. İki gün, 30 dakika daha verseniz.
Artık sabrımız tükendi.
Lütfen 15 dakikada, 15 dakikada bulamam aslında.
Evi lütfen terk edin.
Evi lütfen terk mi edelim? Hayır, hayır olamaz.
Çocuklar. Efendim abi.
Tamam ediyoruz. Tamam tamam sakin olun tamam. Tamam evi terk ediyoruz peki.
Onu borcunu ödemeden önce borcunu zamanında ödemen lazım.
Çok doğru söylüyorsunuz. Hadi oğlum hadi örümcek kız. Tatile gidiyoruz.
Nereye aşkım?
Ibiza'ya.
Aa, çok mutlu
Babacım orada Luna Park var mı? Evet Luna Park var. Hadi gelin bakalım, dışarı gidiyoruz çabuk. Babacım bu yabancı adamların evimizde ne işi var? He oğlum, onlar temizlikçi. Biz tatildeyken evi süpürecekler ondan.
Aa bak baban ne kadar mantıklı düşünmüş.
Babacım tatile niye böyle çıkıyoruz? Eşyalarımızı alalım. Bu farklı bir tatil örümcek çocuk. Daha sonra anlatacağım, tamam mı?
Aşkım bu nasıl bir tatil? Lütfen doğruyu söyle.
Tamam örümcek kız, doğruyu söylüyorum, tamam mı? Bankadan geldiler. Borçlarımızı ödeyemediğimiz için evimize haciz getirdiler. Ya baba.
Ya aşkım niye doğruyu söylemiyorsun?
Yani moraliniz bozulmasın diye. O yüzden acilen bir işe girmem lazım. Baba. Biz şimdi evimize dönemeyecek miyiz? Döneceğiz oğlum, merak etme, döneceğiz döneceğiz. Ama ilk önce şu borcu ödemem lazım.
Aşkım ne yapacağız? Elimden bir şey geliyorsa yardımcı olayım.
Teşekkür ederim örümcek kız. Benim karnım acıktı, sizin karnınız acıktı mı? Acıktım babacığım.
Evet benim de karnım acıktı.
Ben bir dışarı çıkıp yemek bulmaya gidiyorum, tamam mı? Siz burada bekleyin, okey?
Tamam aşkım.
Tamam babacığım. Gece gece arkadaşlar gidip şimdi milletin çöpünü karıştıracağım. Ne yapacağım arkadaşlar, ne yapacağım? En azından Tarık'ı falan bulsam. Tarık bana yardımcı olur mu? Tarık da yurt dışında arkadaşlar. Daha dün gitti. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Kimden yardım isteyeceğim? Bakalım bunun çöpünde neler varmış? Ha, şu gazeteleri, şişeleri alayım arkadaşlar. Şişeleri depozito diye satarım Ferited ailesi. En azından param olur. Tuğlaları falan da alalım. Of ya, karnımı doyuracak. En azından örümcek kız örümcek karnını doyursa. Aa, 5 TL. Biri 5 lirasını düşürmüş. Allah'ım yüce Rabbim sen büyüksün. Yaşasın be. Bu 5 lirayla arkadaşlar 5 tane ekmek alabilirim. Bugün de karnımız doydu arkadaşlar. Şükürler olsun. Alalım şöyle. Vallahi 5 lira arkadaşlar. Gerçek. Şu çöpe de bakalım. Ana bu evin arkadaşlar sahibi herhalde sarhoş. Çok fazla içiyor. Şuna baksana, adamın evinden bir sürü şişe çıktı. Acaba bunları da... Ne oldu lan?
Dur bakayım kardeşim. Nereye gidiyorsun?
Ben mi? Ben evsizim. Lütfen bana bir şey yapmayın, tamam mı?
<laughs> En büyük hobim evsizleri pataklamak.
Pataklamak mı? Sen psikopat mısın?
Ya bize para verirsin ya da sopamızın tadına bakarsın.
Para mı? <laughs> Kendime yetecek param var. Lütfen bana bir şey yapmayın.
Bitir işini.
Yapmayın bana. Ay, aa, aa, vurma. Aa, aman Allah vurma. Aa, kafam, kafam. Oh, vurma tamam. Hayır, aa, hayır. Aa, kafam. Of of. Her şey bir 5 lira için miydi? 5 lira mı almak için miydi sadece? Aa, arkadaşlar of kafam ağrıyor. Ne kadar da kötü dövdüler beni ya. Hiçbir şey de dememiştim oysa ki. Oo, neyse, örümcek kız şimdi beni merak edecek. Gidip bunları satıp bari arkadaşlar kendime gidip bir yiyecek bir şeyler alayım. 5 liramı da gasp etmişler arkadaşlar. Şuna bakın. Merhaba abi, iyi geceler.
İyi geceler evsiz kardeş. Neler getirdin bakalım.
Bunlar var bende abi, bak gördüğün gibi.
Çöp poşeti 5 kuruş yapıyormuş arkadaşlar. Çöp poşetlerini çevirelim. Bu 10 kuruş yapıyormuş. Eyvallah arkadaşlar. Oha, tuğlar 25 kuruş yapıyor. Süper. Bunlardan bayağı bir vardı bende arkadaşlar. Oha, normal boyuttaki şişe 50 kuruşmuş. Tamam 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 tamam. Bir sürü 50 kuruşumuz olacak. Oo, büyük şişeler 1 TL mi? Bende bundan 12 TL, 12 tane var arkadaşlar. Oh be, yemek alacak kadar param oldu en azından.
Kendine iyi bak kardeşim, dikkatli git.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Ne yazıyor burada? Bedava elmas yazıyor arkadaşlar. <laughs> Ben hiç inanır mıyım öyle şeylere? Bedava elmasmış. Günahını vermez kimse kimseye. İnşallah o serseriler arkadaşlar tekrardan karşıma çıkmazlar. Çünkü üzerimde çok fazla para var. <laughs> Aslında çok fazla yok da yani bana göre... Oh, oluyor lan? Tehlikeli adamlar, silahlı. Abi selam, yardıma ihtiyacınız var mı?
Yardım et, arkadaşım sıkıştı.
Yardım edin.
Ha? Dur abi ediyorum, bekle. Hadi hadi, çıkacak oradan, çıkacak.
Sağ ol dostum.
Rica ederim, ne demek?
Lan sakın polisi arama.
Dur dur dur. Aramam, merak etme, tamam.
Biz soyguncuyuz, banka soyguncusu.
Evet, bu bankayı soymaya çalışıyoruz.
Soymaya mı çalışıyorsunuz? Bu delikten mi?
Evet, ne olmuş?
İsterseniz ben içeri gireyim. O delikten ben sığarım sonuçta. Giderim parayı alırım, buraya getiririm. Ne diyorsunuz?
Güzel, hareket al ve getir.
Aa, çok mantıklı.
O zaman tamam, ben delikten giriyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Ne yapayım? Paraya ihtiyacım var. Hadi hadi hadi. İşte bu. Girdim arkadaşlar. Ha, şu anda bankadayım, görüyor musunuz? Vallahi bankanın içerisindeyim.
Hızlı ol, hızlı.
Evet, polisler gelebilir.
Tamam lan tamam, merak etmeyin. Üf, paralara bakın. Oo arkadaşlar, vallahi zengin oldum. Şuraya da bakalım arkadaşlar. Bu sadece VZ'deki para arkadaşlar. Şu anda 5400 TL'm oldu. Bununla tam 5400 tane ekmek alabilirim. Düşünebiliyor musunuz?
Aldın mı paraları?
Aldım aldım, merak etmeyin, tamam.
Hadi gel, çabuk gel buraya.
Evet gel çabuk, polis gelecek.
Tamam tamam, dur geliyorum, bekle. Ah, tamam çıktım.
Şimdi onların hepsini bize ver.
Niye ya? Ben de evsizim. Birazını ben alsam.
Hayır, yok öyle.
Yok mu öyle? Silahını satıyor musun?
Evet satıyorum.
Ne kadara?
Yani 2000'den aşağı bırakmam.
2000'den aşağı bırakmazsın silahını he. Al benden sana 2700. Silahını satın alıyorum.
Bence iyi bir teklif, kabul et.
Oo, çok iyi. Zaten uzun zamandır bunu düşünüyordum.
Evet, çok güzel bir pazarlık oldu bence.
Evet, çok iyi bir pazarlık. Teşekkür ediyorum. Al bakalım. Sen de al. <laughs> İşte bu Ferited ailesi. 5000 liram da bana kaldı. Ne kadar akıllıyım arkadaşlar, değil mi? Ben çok akıllı bir insanım. Eyvah, polis siren sesleri. Çabuk kaçmam lazım, çabuk. Polisler geliyor. Hemen eve girmeliyim, hemen. Örümcek kız, örümcek çocuk.
Aşkım, ne oldu sana, kaç saattir neredesin?
Evet babacığım. Başıma gelenleri duysanız inanamazsınız.
Ne oldu aşkım?
Ben istemeden de olsa banka soydum. <laughs> Aa!
Evet, birazcık garip bir olay, daha sonra anlatırım. Şimdi bu paralarla banka borçlarımızın birazını ödeyeceğiz. Biraz da para bulacağız.
Ne kadar var?
Banka borçlarımızı ödeyecek kadar var işte. Yaşasın.
Aşkım bence geri iade et.
Ne bileyim, benim amacım yoktu ki, bankayı soyma amacım yoktu. Her şey bir anda gelişti.
Tamamdır, borcunuz kapandı. Artık evinizde oturabilirsiniz.
Bak gördün mü örümcek kız?
Yaşasın.
Aa! Vay be, çok mutluyum.
Bu arada bankamız soyuldu biliyorsunuzdur.
Aa, evet duydum, geçmiş olsun ya.
Şüphelilerin fotoğrafını size versem onları bulmamızda yardımcı olabilir misiniz?
Şüpheliler mi? Valla yardımcı olamam, kusura bakmayın yani, daha sonra olurum.
Tamamdır öyleyse. Evinize güle güle oturun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hadi gel bakalım örümcek kız örümcek. Evimize sonunda kavuştuk arkadaşlar. Yaşasın. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen video like atın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Sağda ve solda iki tane video var. Onları lütfen tıklayın arkadaşlar. Evet, tıklayın. Tıklayın arkadaşlar. Tıklayın ferited ailesi, sizleri çok ama çok seviyorum. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Sağda solda çıkan videoya tıklayın. Bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.